Fikret Bila, Cumhuriyet Devrimi. Türkiye Cumhuriyeti yirmi dokuz Ekim Cumartesi günü doksan dokuz yılını geride bırakıp yüz yılına girecek. Cumhuriyetimizin doksan dokuzuncu yıl dönümü kutlu olsun. Türkiye Cumhuriyeti'ni halkının büyük çoğunluğu Müslüman ülkelerden ayıran ve dünyada özel bir yer edinmesini sağlayan Atatürk'ün altı yüz yıl hüküm süren saltanat ve hilafete son verip yerine laik bir cumhuriyet kurmasıdır. altı yüz yıl ümmet olarak yaşayan Anadolu halkından bir millet ve aynı sürede Halife Sultan'ın kulu olanlardan eşit vatandaş yaratmış olmasıdır. Atatürk'ün denemelerinden sonra bin dokuz yüz elli yılında Cumhuriyet'in demokrasiyle taçlandırılması, laik, demokratik, sosyal hukuk devletine dönüşmesi Türkiye'yi çağdaş devletler arasına sokmuş, halkı Müslüman olan diğer devletlerden çok ileri gitmesini sağlamıştır. Atatürk temellerini o kadar sağlam atmıştır ki yirmi yüzyıl boyunca kurulan birçok devlet dağılıp tarihteki yerini alırken Türkiye Cumhuriyeti iki yüzyılına ulaşmıştır. Türkiye Cumhuriyeti bir devrimdir. Atatürk saltanatı ve hilafeti kaldırıp laik bir cumhuriyet ilan ederken yirminci yüzyılın en büyük devrimini gerçekleştirmiştir. Saltanatı kaldırarak egemenliği saraydan halka devretmiştir. Hilafeti kaldırıp laikliği getirerek din ile devlet işlerini birbirinden ayırmış, demokrasinin yolunu açmıştır. Medeni yasayla kadın erkek eşitliğini sağlamış, kadını çarşaftan ve evden çıkarıp okulla tanıştırmıştır. Kadınların erkeklerle aynı okullarda okumasını, aynı mesleği yapmasını, eşit miras hakkını sağlamıştır. Medeni hukuka geçilmesiyle birlikte şeriat mahkemelerinin kapatılmasıyla din adamları hukuk uygulama ve adalet sağlama yetkilerini kaybettiler. Kişi, aile ve iş ilişkilerine çağdaş bir düzen getirildi. Atatürk'ün gerçekleştirdiği diğer önemli bir devrim harf devrimidir. bir Kasım bin dokuz yüz yirmi sekiz tarihinde Harf Kanunu çıkarıldı. Türkçe alfabeye geçildi. Halka yeni yazıyı öğretmek için millet mektepleri açıldı. Osmanlı'da çok alfabe vardı. Neredeyse her toplum başka bir alfabe kullanıyordu. Anadolu'da Ortodoks kesim Türkçeyi Grek alfabesiyle yazıyordu. Ermeniler Türkçeyi Ermeni alfabesiyle kaleme alıyorlardı. Müslüman toplum ise Arap alfabesi kullanıyordu. Türkçe alfabe çoklu alfabeyi ortadan kaldırdı. Okuma yazma kolaylığı getirdi. Dil sadeleşti, okur yazar sayısı hızla yükselmeye başladı. Atatürk ulus bilincini ve birliğini sağlamak üzere on beş Nisan bin dokuz yüz otuz bir'de Türk Tarih Kurumu, on iki Nisan bin dokuz yüz otuz iki tarihinde de Türk Dil Kurumu'nu kurdurdu. otuz bir Mayıs bin dokuz yüz otuz üç tarihinde İstanbul'da Darülfünun'u kapatıp yerine İstanbul Üniversitesi'ni kuran kanun çıkarıldı. beş Aralık bin dokuz yüz otuz dört tarihinde Anayasa ve Seçim Kanunu'nda yapılan değişiklikle kadınlara milletvekili seçme ve seçilme hakkı getirildi.
Atatürk devrimlerinin amacı Tanzimat'tan itibaren birlikte uygulanan İslami ve Batılı hukukun yol açtığı ikili yapıyı Batı uygarlığına ve laik düzene ulaştırmaktı. Atatürk'ün amacı laik bir devlet yapısı ve ekonomik, sosyal, kültürel ve siyasi yaşamı dinin egemenliğinden kurtarmaktı. Ümmet yerine millet, kul yerine vatandaş oluşturmaktı. Atatürk gerçekleştirdiği Cumhuriyet devrimleriyle ulusal egemenliğin hakim kılınması ve laik cumhuriyetin kurulmasını başardı. Demokratik, laik hukuk devleti, kadın erkek eşitliği, akıl ve bilime dayalı eğitim sistemiyle Türkiye'nin damgasını vurduğu bir yüzyıldan söz edilecekse bu yirminci yüzyıldır. yirmi birinci yüzyıl değil. yirmi birinci yüzyılın ilk çeyreğini geride bırakırken Türkiye demokratik, laik, sosyal hukuk devleti niteliklerinden çok uzaklaşmış durumdadır. AK Parti'nin yirmi yıllık iktidarı boyunca Türkiye laik devlet yapısından İslamcı bir devlet yapısına doğru dönüştürülmüştür. Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminde kuvvetler ayrılığı ilkesi fiilen terk edilmiş, bütün yetkiler Cumhurbaşkanının elinde toplanmıştır. Yasama denetim etkisini yitirmiş, yargı siyasi davalarda siyasi otoritenin yönlendirdiği şekilde hüküm kurmaya başlamış, İfade ve basın özgürlüğü büyük ölçüde kısıtlanmış, çok ağır bir sansür yasası yürürlüğe sokulmuştur. Ekonomi, iktidarın ve yandaşlarının hazine üzerinden zenginleştirildiği bir politika ile yönetilmiş. Zengin daha zengin, fakir daha fakir hale getirilmiştir. Enflasyon, işsizlik, cari açık, dış borç rekor düzeye çıkmıştır. Bu tablo ile Türkiye'nin yirmi birinci yüzyıla damga vurması mümkün değildir. Fikret Bila.